Ondan sonra 8'in 0. kuvveti 1, 0 eksi 0. Dolayısıyla 0 bölü 0 belirsizliği vardır. Burada ben L'Hopital uygulayabilirim. O zaman şuradan limit x giderken 0'a 5 üzeri x'in türevi kendisi çarpı üssün türevi 1 çarpı ln 5 eksi 8 üzeri x'ten kendisi çarpı üssünün türevi 1 çarpı ln 8 bölü paydanın türevi 2x eksi 1. Burada x yerine 0 verdiğiniz zaman ne çıkıyor? 0 verdiniz 1 ln 5 eksi 0 verdiniz ln 8 0 verdiniz ne çıktı? Eksi 1. Limit budur. Bunu şıklarda bulamayabilirsiniz. Bunu da ln 8 eksi ln 5 ya da ln logaritma bilgisinden dolayı 8 bölü 5 elde edilebilir. Anladık.